Evet, herkese merhabalar. <clears throat> Öncelikle kısaca kendimden bahsedip daha sonra hazırlamış olduğum sunumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ramazan Eroğlu benim ismim. Mali müşavirim. Yaklaşık 20 yılın üzerinde muhasebe mesleğiyle uğraşmaktayım. Sizin de bileceğiniz üzere son torba yasayla sanıyorum Aralığın son haftalarında yakın çıktı. 5411 sayılı kanuna geçici 35. madde eklendi. Bununla beraber finansal yeniden yapılandırma daha önce tabii hayatımızdaydı. Tekrar 2 yıl süreyle uzatılmış oldu. Hızlıca bakalım, finansal yeniden yapılandırma nedir? İşletmelerimize faydası nedir? Hangi noktalarda yararlanmak gerekir? İlki Temmuz 2019 tarihinde yürürlüğe giren banka ve finansal kurumlara kredi borcu bulunan büyük ölçekli ve küçük ölçekli şirketler için uygulanan finansal yeniden yapılandırma süreci son torba kanun ile 2 yıl daha uygulanmaya devam edilecek olup gerek görülmesi durumunda yine 2 yıl süreyle Cumhurbaşkanımızın onayıyla yetkisinde uzatılabilecektir. Bu yürürlüğe giren finansal yeniden yapılandırma bizlere ticari hayatta, iş hayatında neler getirecek, işletmelerimize nasıl bir fayda sağlayacak? Bunlarla ilgili çok fazla da sizi sıkmadan, çok da slaytı uzatmadan bilgiler paylaşmak istiyorum. Bilindiği üzere son dönemde yükselen döviz fiyatları, yüksek enflasyon ve bunun gibi nedenlerle ortaya çıkan borçların geri ödeme yükümlülüklerini yerine getirebilmesindeki aksaklıklar firmaları zora sokmakta. Hatta borç vade baskısıyla faaliyetlerinin sonlanması, istihdamın kaybolması gibi sebeplere yol açmakta. Dolayısıyla finansal yeniden yapılandırma ile borçların yeniden yorumlanmasına ve ekonomiye, istihdama katkıda bulunmasına katkı sağlanması amaçlanmakta. Bu kanunun esas amacı bu. İşletmelerimiz ayakta kalsın.
Borç, kredi borcu, özellikle finansal borçlar sebebiyle burada finansal borçları tabii taksitlendirirken firmalar iyi bir finansal planlama yapmamış olabilir. Ya da yolda yürürken bir takım sıkıntılar, aksaklıklar, kazalar olmuş olabilir. Dolayısıyla bu borçlarını, bu taksitlerini öderken zorlanıyor olabilirler. Bu sebeplerle hem konkordato sürecine girmelerini bir bakıma engellemek hem de firmalara biraz nefes aldırmak, borçlarını, özellikle kısa vadeli borçlarını biraz daha orta uzun vadeye yayarak daha konforlu bir şekilde ödeme güçlüğü çekmeden bu süreci atlatması esas olarak amaçlanmıştır. Bu finansal yeniden yapılandırma başvurusu için herhangi bir sektör kısıtlaması bulunmamaktadır. <clears throat> Şimdi finansal yeniden yapılandırmaya kimler başvurabilir? Bu konuyu biraz değinelim. Hakkında iflas kararı bulunmayan, borçlarının büyük bölümü finansal yeniden yapılandırmaya dahil finansal kuruluşları olan ya da piyasa borcunu yönetebilecek tüm ticari işletmeler için uygundur demiş kanun. Finansal yeniden yapılandırma konusunda dikkat edilmesi gereken hususlara bir parantez açalım istiyorum. Bununla alakalı finansal yeniden yapılandırma başvurusundan önce borçlarınızın yapısı, finansal borçlarınızın hangi kuruluşları olduğu, teminat durumu, vade yapıları detaylı olarak incelenmesi gerekir. Başvuruyu yapacağımız lider banka seçimi son derece kritik başlıklardan birisidir. Başvuru yapmadan önce sizi detaylı analiz edecek, tıkanmanın nerelerde olduğunu tespit edecek, faaliyet döngünüz ve nakit akışınızı dikkate alarak en doğru projenin hazırlanmasını sağlayıp bunun mantıklı ve ayağı yere basan verilerle finansal kurumlara sunacak bir danışmanlık almanız oldukça önemlidir. İhtiyaçları doğru belirlemek bu sürecin kilit noktasıdır. Finansal yeniden yapılandırma sürecinin aşamalarını şöyle hızlıca göz gezdirelim. İlk olarak başvuru tarihinden itibaren en fazla 90 gün içinde yeniden yapılandırma kararı oluşturulması gerekmekte. 90 günlük süre alacaklı kuruluşların alacak toplamlarının 2/3'ünü ve alacaklı kuruluşların en az ikisinin aynı yönde kararıyla en fazla 90 gün uzatılabilmekte.
Alacaklı kuruluşların alacak tutarı olarak 3'te 2'sinin aynı yönlü kararı halinde toplam süre bir yılı aşmamak üzere görüşme karar alınana kadar devam eder diyor kanun. Çerçeve anlaşması süresi içinde en fazla 2 kere başvuru yapılabilir. Başvuruların alacaklı kuruluşa usulüne uygun bir şekilde başvuruda bulunulması ve başvurunun ilgili alacaklı kuruluşlar ile paylaşılmasıyla durumun korunması süreci başlar. Bunun yanında borçlunun başvuru tarihinden önce herhangi bir alacaklı kuruluş tarafından başlatılmış yasal takip sonucu satış günü alınmış olması, ihalenin feshi davasının sürmesi, borcun icra taahhüdüne bağlanmış olması, tasarrufun iptal davasının devam etmesi gibi hususlar finansal yeniden yapılandırma sürecini etkilemez. Finansal yeniden yapılandırma sözleşmesinin imzalanması, finansal yeniden yapılandırmaya dahil kuruluşların 2/3'ü ve en az 2 alacaklı kuruluşun onayına tabidir. İlave kredi kullandırımı tek bir alacaklı kurum olması durumunda alacaklının kabulüyle, iki alacaklı kurum olması durumunda oy birliğiyle, 3 ve daha fazla alacaklı kurum olması durumunda alacak tutarı bakımından alacak tutarının 2/3'ü ve kurum sayısı bakımından en az 2 alacaklı kurumun kabulüyle mümkündür. Ana paradan kısmen veya tamamen vazgeçilmesi, iştirake çevirme için bir bedel karşılığı devir ya da temlik etmek, tasfiye etmek alacaklıların tamamının kabulüyle mümkündür. Lider banka seçimi ödeme planı değişikliği için ise alacak tutarının 2/3'ü ve en az 2 alacaklı kuruluş onayı aranmaktadır. <coughs> Büyük ölçekli uygulamada anlaşmada yer almayan tüm hususlarda karar nisabı alacak tutarın 2/3'ü ve en az 2 alacaklı kuruluşun kabulüyle karar alınmaktadır. Ve yine küçük ölçekli uygulamada ilave kredi kullandırımı yapılamamakla birlikte izin verilen uygulama dışında işlem yapılması istenildiğinde alacaklı kuruluşların %100 kabulüyle büyük ölçekli uygulama süreci kullanılır. Başvuru ve başvurunun incelenme süreci, bununla alakalı bir detaylandırma yapmak gerekirse eğer, borçlular en yüksek alacaklı 3 alacaklı kuruluştan birine formata uygun başvuru ve evrakları ekleyerek başvuruda bulunabilirler. Çerçeve sözleşmede belirlenen evraklar aşağıda verilmiştir. Bunlara da kısaca bir göz atalım.
Borçların yeniden yapılandırılması dışında almayı öngördükleri tedbirler, <coughs> iş planları vesaire. Son 3 yılın vergi dairesince onaylı bilanço ve kar zarar cetvelleriyle son dönem mizanı. Tüm nakdi borçlarının ve gayri nakdi risklerinin alacaklılar itibariyle dökümü ve ilgili tüm alacaklıların iletişim bilgileri. Tüm menkul ve gayrimenkul dökümü. Son 2 yıl içerisinde <coughs> devredilen yurt içi veya yurt dışındaki tüm gayrimenkullerin dökümü, yurt içi veya yurt dışında kurulu tüm iştiraklerin dökümü, leh veya aleyhte yürütülmekte olan tüm dava ve takiplerin dökümü, başvuru tarihi itibariyle ortaklık yapısı, takbis muvafakatnameleri, istenen evraklar içerisinde. <clears throat> Başvuru ve başvurunun inceleme süreciyle alakalı devam etmek gerekirse, başvuru formu ve eklerine ilişkin olarak formda yer alabilecek eksiklikler bakımından mevcut başvurunun geçerli başvuru olarak kabul edilip edilemeyeceğini alacaklı kuruluşlar toplantısında karar verilir. Ancak kendisine başvurulan alacaklı kuruluş, başvurunun bankacılık teamülüne aykırı, kötü niyetli, kabulü mümkün olmayan koşullar içerdiği ve bunun gibi gerekçelerle finansal yeniden yapılandırma süreci devam ettirilemeyerek başvurunun doğrudan reddedilmesi gerektiği kanaatinde ise red gerekçelerini belirterek alacaklı kuruluşlar konsorsiyumu nezdinde bir oylama yapılmasını talep edebilir. Alacaklı kuruluşlar konsorsiyumuna üye alacaklı kuruluşların alacak toplamının 2/3'ünü ve alacaklı kuruluşlar konsorsiyumuna üye alacaklı kuruluşların en az ikisini temsil eden alacaklı kuruluşların bu yönde oyuyla finansal yeniden yapılandırma süreci başlatılmadan başvurunun reddedilebileceğine ilişkin düzenleme yapılmıştır. Başvuru yapıldıktan sonraki süreç nasıl işler? Dilerseniz bir de ona göz atalım. Kendisine başvurulan alacaklı kuruluş 3 iş günü içerisinde borçlunun borçlu olduğunu beyan ettiği ve çerçeve sözleşmeye taraf olan alacaklı kuruluşlara bilgi verir ve çerçeve sözleşmede belirtilen yönteme uygun olarak hesaplama yapmak üzere alacaklılarının ve varsa teminatlarının bildirilmesini talep eder. Çok özür dilerim.
Alacaklı kuruluşlar kendilerine yapılan bildirimi izleyen en geç 3 iş günü içerisinde bu bildirimi başvurulan alacaklı kuruluşa yaparlar. Alacakların bildirilmesi üzerine kendisine başvuru yapılan alacaklı kuruluş, iletilen alacak tutarından oluşan dökümü 3 iş günü içinde alacaklı kuruluşlarla paylaşır. Borçlunun başvurusunu takip eden 10. iş gününde başvurulan alacaklı kuruluşa iletilen alacak tutarlarından oluşan döküm esas alınarak alacaklı kuruluşlar konsorsiyumu tarafından lider banka seçimi yapılır. Alacaklı kuruluşlar konsorsiyumu için en büyük alacaklı konumundaki alacaklı kuruluş ilgili müzakerelerin yönetilmesi, sonuçlandırılması ve uygulamasında lider banka olarak görev yapar. Lider banka yeniden yapılandırma sürecini alınan borçluyu birlikte ele alınması gerekli görülen aynı risk grubu içinde yer alan borçları ve ortakları başvuruda bulunan borçlunun yazılı beyanını esas alarak belirler ve bu kişilerden de başvuru ve taahhüt mektubu ister. Ancak dikkat edilmesi gereken bir husus, mevcut çerçeve anlaşmasının şekil ve şart içeriği yeni yasal düzenleme ile birlikte değişiklik gösterebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi faydalı olduğunu düşündüğümüz konuları özellikle işleyerek YouTube kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Bu konularla alakalı sorularınız olursa yine yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.